Haftanın birinci dokunulmazlığında Özgür'ün sayısıyla kırmızı takım 1-0 öne geçti. Sevgili seyirciler, şimdi sırada haftalar sonra yaşadığı sakatlıktan parkurlara geri dönerek gelen Nagihan sanki bu sezonun ilk oyununa çıkacakmış gibi heyecanlı. Bu arada şunu söylemem lazım. Aldığı risk yaşadığı sakatlıkla biyolojik anlamda %70. Bu ne demek? Nagihan, sen beni duyuyorsun. Çok dikkatli gelmen lazım demek. Yavaş gelmen lazım demek. Riski almaman lazım demek. Rakibi Berna. İki isim de hazır. Günler sonra değil, haftalar sonra dünyanın en zor yarışmasında sadece ama sadece fizik kapasiteleriyle mücadele ettikleri bu yarışmada Nagihan %70 risk taşıyan bir mücadeleyle sahaya dönüyor. Bakalım Berna ne yapacak? Nagihan ne yapacak? Arkadaşları sürekli daha yavaşlıyor kenarda. Nefise daha da sakin diyor. Çok dikkatli geçiyor Nagihan.
Bravo Nagi! Aferin sana!
Harikasın Nagi!
Sakin Nagihan! Haydi Berna! Haydi Nagi, bravo! Bravo Nagi! Gel, sakin Berna.
Nagihan atladı geliyor. Berna da geldi.
Haydi Nagi!
Nagihan atışlara geldi. Berna vurdu, düşmedi. Nagihan.
Daha sakin.
Sembolleri düzeltebiliyorlar.
Nagihan aynısınız. Aynısınız.
Berna biraz daha sert. Aynen. Evet, bir.
Berna düşürdü bir tane. Özgür arkadaşının yanında. Fazla bağırmamaya dikkat ediyorlar. Nagihan. Şimdi düşürdü Berna. Hızla kum torbalarını alıyor bir an önce. O da atışlara gelmesi lazım. Nagihan attı.
Öne geçtin Nagihan.
Sakin. Böyle atın.
Tekrar geldi. Berna düşürdü. Berna bunu da düşürdü Nagihan. Nagihan vurdu düşmedi. Bunu düşürdü. Berna mı Nagihan mı? Nagihan vurdu düşmedi. Berna düşürdü.
Nagi biraz sağa kay, sağdakileri at.
İki isim adına da çok önemli bir sayı dokunulmazlıkta. Her sayı çünkü çok önemli.
Öndeyiz, hala öndeyiz. Hala öndeyiz.
Berna'nın 9 vardı, 8'e düşürdü. Nagihan'ın 7. Nagihan'ın 6.
Berna burada bir tanesi.
Nagihan'ın 5. Nagihan 4. Nagihan Karadere 3. Berna'nın hızlanması lazım. Berna da düşürdü. 7 tane kaldı Berna'da. Bunu kaçırdı. Şimdi Berna'dan isabet geldi. Nagihan. Nagihan 2 kaldı. Nagihan Karadere.
Onları al gel, 3 tane tamam.
Son 2 sembolü kaldı Berna. 5'e 2'ler. Bu turun adına çok önemli Berna adına.
Hadi adımlarına da dikkat et.
Berna attı, olmadı. Şimdi Berna 4.
Adımına dikkat et.
Nagihan Berna mücadelesi. Berna 3, Nagihan 1. Nagihan Karadere.
İşte bu.
Haftalar sonra
Tek bacakla
çıktı parkura.
Sürüne sürüne, yürüye yürüye.
Sayıyla dönüyor. 2-0 oldu skor.
Mucizelere inanın arkadaşlar.
Bravo, bravo.
Bravo, bravo, bravo Nagi, bravo. Bravo.
Çok kötü attı. Haydi gel.
1, 2, 3 Nagihan.
Daha konsantre, daha hırslı. Kim? Hadi Oge, hadi oğlum.
Haydi Oge. Oge. Denge çok sallanıyor, dikkat. Ağırsa
Dengenin sonunda bir sıkıntı oluyor galiba.
Aynen, düşebilirsiniz hani.
Yani
ağırlığınızı birden verin ama sona doğru ya şöyle seri bir şekilde geçmek lazım.
Yarın bir Nagi, biri bir Berna'dan iyidir. Bravo.
Çok boşalttım ya. En iyi olduğum atış yapamadım.
Hayır hayır, elin soğuk.
Evet, kaç ay?
Daha dur ya. Yeni geldim.
Aslında bir tane net alttan attın.
Aynen, sonra da doğru.
Net sonlara doğru bir tane attın. Ama o öncesine kadar hep üstten iyiydi.
Ben kum torbasıyla bir boşluk hissediyorum. Tam hissedemiyorum o atışı.
Vallahi attıklarımı hepsini düşürürüm dedim. Ah, attığım hep boşa gitti. Olsun ya. Olsun. Çok şükür. Çok çok iyi. Aynen. Şurası çok kötü. Orada çok vakit kaybettim. Çok fazla.
Denge değil mi?
Şeyi var. Bir elin soğuk. İkincisi iki atış arasında kaldım bir de. Anladın mı?
Bir alt bir üst.
Evet.
Bana alt deyin, üstte hiç çalışmıyor.
Alt alt. Böyle şeyler.
Altta tutturunca bayağı iyi vurdun. Aynen alt alt devam.
Kırmızı takım 2, mavi takım 0. Sercan Yıldırım Ogeday'a karşı. Hazır. Sercan mı Ogeday mı? Ogeday bir an önce mavi takımın ilk sayısını alması lazım. Sercan Yıldırım da düellodan 5-0'lık net bir galibiyet alarak All Star'a devam etmişti. Ogeday önemli bir fark açtı.
Sercan dengede ve bu etap onun için bitti. Ogeday atışlara önce başlayacak.
Geldin Seco. Haydi.
Ogeday 1'de 1'le başladı.
Atamadı.
Şimdi bir tane daha düşürdü. Sercan da attı. 1'de 1'le başladı. Evet. Ogeday düşürmeye devam ediyor. Sercan o da düşürüyor.
Gel 5 al. Çok önde.
Vurdu, düşmedi şimdi.
Sadece bir. Bir önde. Onu da iki tane karavana attı.
Ogeday. Ogeday arka arkaya düşürdü Sercan. Şimdi Sercan iki tane sembolü düşürerek, hatta üç diyelim ona. Ogeday'a yaklaştı.
Bir tane üstte var, bir tane arkada var, diğerleri önde. Gel.
7 sembolü kaldı Ogeday'ın.
Evet okey, devam.
8'e 7'ler, 8'e 6'lar, 7 6'lar.
Oge atamıyor. Bir reset yap, gel. Tamam. Tamam.
Biraz daha gönder üstüne doğru.
Sercan bunu kaçırdı.
Tamam, al gel onları.
7'ye 5'ler. Ogeday'ın 4 kaldı. Bunu kaçırdı Sercan. Çok kaçırdı arka arkaya. Ogeday'ın son 3.
Çok bombe
Şimdi bana doğru gel, bir tane ver.
Sercan.
Arkada var 3 tane.
6'ya 3'ler, yarı yarıyalar. Ogeday vurdu, düşmedi.
Hadi atamıyor.
Sercan biraz fazla kaçırdı. Şimdi Ogeday aşağıda biraz zorlandı. 4'e 3'ler. Sercan farkı bire düşürdü bir anda.
İki tane raflar da var.
Ogeday 2 1 3'e 1'ler. Ogeday kazandı.